Merhaba arkadaşlar. Bol filmler sizlerle. Baya film aldım. Kısaca geçiyorum. Çin Mahallesi. Tehlikeli İlişkiler. Aşk. 3 Billboard, Epping Çıkışı, Missouri. Blade Runner 2049. Atalarımızın Bayrakları. Hayatımın Atışı. Mucize. Ekip 49. Yüz Yüze. İntikam Yolu. Aşk Doktoru. Dünya Yeni Bir Başlangıç. Kiss Kiss Bang Bang. Spanglish. Üç Kral. Büyük Usta. Dövüşçü. Ejder Kılıcı. Babam Bir Kahraman. Diğer adıyla Kahraman Babam.
Yaratık Covenant. Run. Ağustos'ta Rapsodi. Kızıl Sakal. Rashomon. Jack Brown. The Hateful Eight. Ucuz Roman. Hayat Güzeldir. Blade Runner. Köstebek. Büyük Sürpriz. 50'den 1'e. Kurşun. Duvara Karşı. Mutlu Son. Gün Batımından Şafağa. Üçleme. Babasının Oğlu. Bu kadar. Bu kadar.